Hepinize merhaba Masterlar, yeni bir video hoş geldiniz. Bugün sizinle birlikte Kral Kraliyet Devi oynuyoruz. Diğer ilk maçta Masterlar bu arada yani A F K birisi gelmişti, o yüzden videoyu yani yüklemedim Masterlar. Ama şimdi gerçekten çekiyoruz. Neyse, haydi başlayalım Masterlar. Bu yüklenirken abone olup like atmayı unutmayın bu arada. F NAF dört videosu yakın zamanda gelecek. Haber vereyim dedim. Arkadan keşiş atalım. Adamda da kraliyet devi varmış. Acaba aynı destemi yirmi kullanıyoruz, ne oluyor bilmiyorum. Aha, ama adam çok agresif bir deste kullanıyormuş. Niye böyle ki? Ya ben niye agresiflere geliyorum ki? Yani tam da Keko resmi var zaten. <laughs> Adamların klanının resminde. Keko oğlum, bu nasıl deste oğlum? Kekolar toplanmış herhalde, bu desteği yapmış. Neyse, şöyle özellik basalım. Aha, alev topunu da yansıttı bizim keşiş. Çok iyi. Şöyle elektro atalım. Ben kraliyet devi atmayacaktım ama yine de neyse. En azından adamın Tesla'sını kullandırdık ve bence arkadan kraliyet devi atalım yani. Hatta tersten kraliyet devi, hay kraliyet hayaleti bile basalım. Zaten biliyordum adamın evrim işte e barb yani işte elit barbar kullanacağımı biliyordum adamın. O yüzden evrimle avcı da attım. Hemen. Evet, vurabildik güzel yani. Zaten amacım buydu. Ah be ya, neyse özellik kullanırız. Güzel oldu özellik. Bir de arkasına da kraliyet devi atalım. Çok güzel olacak. Aha, adam da zaten kra şey kraliyet devi attı. Çok iyi. Bayağı bir vuracağız gibi gözüküyor. Evet, şuradan da avcı atalım. Yıldırım atalım şuraya. Çok iyi. Adam hiç vuramadı bildiğin. Biz bayağı bir vurduk ama. Aa, ama adamın öfkelendi ya. Arkasına ben yine kraliyet devi atacağım.
Önüne de inavcı. Evet, vurabildi bir kere kraliyet devimiz. O elit barbarlar da öldü. Şu an yıldırım çevirelim ya. Atak yapmayalım. Şöyle defansa yatalım. Çok iyi. Şöyle yıldırım atalım. Adam ne atarsa zaten yıldırım yiyecek şu an. Aha, şu an özellik basarsak belki kulesine vuracağız ya. Ama yalnız. Aha, son anda kurtardık mı? Yok ya. Adamın ben destesini bilmiyordum diye böyle oldu ama yine de adam toksiklik bari yapmadı. En azından yani Barzo Marzo gelmedi. Yani Barzo <laughs> gelmedi ne ya? Toksik adam gelmedi. Ama bence o, o maçta adam bize biraz antiydi yani de. Ya bilmiyorum, suç atmıyorum antiliği ama yine de adamın destesini bilmiyordum. Şöyle avcı atalım. Bu adamlar hep kraliyet devimi oynuyor ya. <clears throat> Şöyle tomruk atarsak güzel olur. O topu vurur muyuz kuleye yapışmadan? Tamam, güzel. Şimdi keşiş atalım şuradan. İleri etsin hem de yok etsin o koç bir başına. Şu an çok iyiyiz. Hatta önüne kraliyet devini yattım ya gerçi. Adamda güzel bir şey yokmuş zaten onu yok etme. Çok iyi oldu. Kraliyet devimiz hayvan gibi vuruyor. Böyle bir hasar yok. Şöyle balıkçı atalım dibine. Şöyle atalım şunda. O zaten ölecek. Diğer domuzlaşmayacak yani bizim. Çok iyi şu an. Bence savunmaya yatsak şu an kazanırız ya. Şöyle keşiş de atalım. Aha, vurdu. Adam ne yapıyor ki? Adam zaten kaybedecek yani burada. Bir de adam bizimle dalga geçiyor. Aha. Adam keriz mi bu arada? Yani biliyoruz özellik kullanacağız yani. Niye adam boşuna uğraşıyor ki?
Hatta arkadan kraliyet devi atalım ya. Böyle bir saçmalık yok. Avcı atıyorum. Bu arada ben yanlışlıkla kötü söz söylemiş olabilirim, özür dilerim ama yine de yani hipnoz yeryüzü zibilli herkes küfür ettiği için belki banlanmam YouTube'dan. Aha, çok iyi özellik geliyor buradan. Hem her şey ölüyor, hem oluyor, hem bu oluyor. Yani böyle bir adamın hatası yok. Hatta adam, adamın üç kulesini bile alacağız hatta. Öyle bir çılgınlık yani bu. Harbi alacağız gibi gözüküyor be. Böyle hata mı var oğlum? Çok iyi. Evet, maçı kazandık. Adama daha geçelim çünkü adam da bize daha geçiyor ya. Dur esneme atalım bir de. Yani adam hak ediyor. Çünkü bize toksiklik yapıyor yani biz de toksiklik yaparız onlar yaparsa. C O K gibi. Gerçi ben de hep Clash Royale oynarken C O K diyorum ya. Bol şans diyelim. Şöyle avcı atalım. Niye telefon kastı be? Adam domuz bincisi, domuz bincili deste oynuyormuş. Şöyle balıkçı atalım ya. Yanlış yere attım gerçi ama neyse. Çalışıyor ama çalışıyor yani. Tamam. Şöyle topu, aha top attı adam, o yüzden ben de özellik basıp topunu yok edeceğim ve şimdi kraliyet devi attık. Adam ona iksir harcarken biz zaten daha çok kuvvetleniyoruz. Oho. Çok iyi. Vuracak kraliyet devi en az iki kez. Aha, kuleye de yapıştı derken adam çarptı o kraliyet devimizi ama yine de vuracağız ya, güzel. Aa, gerçi adam o kadar iyi yapamamış ya. Ne olmuş ne bitmiş anlamadım. Adam bize nasıl daha fazla vurdu onu görmedim. <clears throat> Neyse, sıkıntı yok. Hala çevirebiliriz. Aha, çok boş yaptı adamın şeyi.
Aha, kendi kulesine vurdun sun adam. Ha, domuz bincisi herhalde vurdu ya o kadar. Yuh yalnız. Adam <laughs> kulemizi aldı bildiğin. Biraz abartı yav. Biraz saygı duyun. Aha, bizimki güzel vuracak derken yine adam top atıyor yani, şaşırmadık. Tamam, son bir atak başlatmamız lazım kazanmak için. Şuraya doğru balıkçı atalım, bir kere vursun. Çok iyi. Adam oraya savunana kadar zaten bayağı bir iksir harcayacak. Adam niye ana kulesine vurdurtmadı bilmiyorum. Yani bence orada hata yaptı. Özellik basalım. Ya adam hep mi binici atar ya? Yani illa bana kraliyet devi at abi diyor. Ben yapmıyorum yani bir şey. Orada niye vurabilir miyiz? Evet, güzel vurduk. Tamam. O kendini de öldürdü. Saçma sapan şeyler de yaptı. Şimdi kraliyet devi atabiliriz bence. Şu an çünkü kraliyet devi atmalık tam pozisyondayız. Çok iyi. Yani demek istediğim şu, yıldırım pozisyonu çok iyi. Yanlış söyledim masterlar. Aha. Bizim avcı onu yok edecek. Hemen bir atak başlatmalıyız. Şöyle yıldırım. Çok iyi. Adamın kulesi, binası falan da yıkıldı. Ve avcı hala hayatta. Diğerleri falan da hayatta. Ne oluyor? Ve kazandık. İyi oyundu diyelim. Çünkü adam bize toksiklik yapmadı. Neyse masterlar, video izlediğiniz için teşekkür ederim. Sonraki videoda görüşürüz. Bye bye.